Günaydın arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve nereden bizi izliyorsanız, evet, hepinize kucak dolusu sevgiler gönderdikten sonra biz süper kahramanlar olaraktan toplandık. Evet, bugün eğlencenin dibine vurmak için evet tatile gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün kendi aramızda bir yarış düzenlemeye karar verdik. Kim daha çok güzel yüzer, kim daha çok balık tutar, kim daha çok tatilin tadını çıkartır bilmiyoruz, göreceğiz arkadaşlar. Evet, örümcek adam bayağı morallisin ya. Keyfin yerinde. Joker nasılsın, iyi misin? Hmm, keyfin yerinde. Özel şoförünüz olarak ben götürüyorum sizi. Evet. Bakalım bugün nasıl bir gün bizi bekliyor. Ben de heyecanlıyım. İlk defa sizinle Recep amca, Joker, Örümcek Adam ve ben olaraktan tatile çıkıyoruz. Bakalım neler neler yaşayacağız. Hangi evet heyecanlara imza atacağız, olaylara imza atacağız bilmiyoruz arkadaşlar. Evet, geldik, aracımızı görüyorsunuz. B, M, V, L. Aa, şey de gelmiş buraya. Venom da gelmiş. Venom, sen de mi gelmek istiyorsun bizimle? Tamam hadi gel gel gel. Ben seni unutmuşum ya. Kusura bakma Venom'cum, unutmuşum. Heh, tamam. Şimdi şu gemiyle mi çıkacağız? Evet. Gemimiz birazcık e, eski ama Kamil dayı, bu gemi biraz eski, bizi yolda bırakmaz değil mi? Yok ya, meydan okuyormuş. Yılları meydan okuyor bu gemi diyor. Sen korkma, hiçbir şeycik olmaz diyor. Tamam tamam. Sen öyle diyorsan Kamil dayı öyledir. Bakın bakalım etrafa, balık var mı hiç etrafta? Oo, şöyle gidelim ya. Biraz karadan uzaklaşalım. Şöyle denizi görelim. Evet, şöyle martıları simit atalım. Daha neler neler yapalım. Evet, hadi bakalım. Hmm, var mı balık? Bakın bakın. Balık varsa hemen balık da tutalım da akşama ızgara yapalım. Tamam mı? Kim? Recep amca senin gözünden kaçmaz. <coughs> Senin gözünden kaçmaz. Balık olursa hemen söyle, durduralım. Rüzgar mı çıktı? Neden? Yağmur rüzgar yoktu ki ya. Yoktu yani, fırtına falan yoktu. Hayır ya Kamil dayı, korkutuyorsun bizi bence sen. Nasıl, dalgalı mı, sallanıyor mu? Hadi ya. Yok yok. Yok. Evet, eğlence başlasın o zaman arkadaşlar. Dalga burada, deniz burada. Oh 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 oh. Kim bakalım batacak? Gemi, gemi batıyor. Hayır ya, batmıyor batmıyor, korkma örümcek anne, korkma. Hiçbir şeycik olmaz. Sen yüzmeyi biliyorsun nasıl olsa. Kamil dayı ne oluyor? Ne oluyor? Bir, bir aksilikler var sanki. Ben sana dedim. Aa, suyu, suya girmeye başladı yavaş yavaş gemi.
Arkadaşlar can yelekleri neredeydi bizim? Can yeleklerimiz nerede? Herkes giysin can yeleklerini. Bir sıkıntı olursa bir şey olmasın ya. Hiçbirimize bir şey olmasın. Kamil dayı giymiş miydin can yeleğini? Heh, şöyle duralım o zaman. Tamam. Tamam. Tamam, böyle sakinleşmiş birazcık. Heh, bak bakalım bir Recep amca. Heh, deniz sakin mi? Yüzülecek gibi mi? Atlayalım mı? Ne dersin? Ne dersin? Yüzecek. Recep amca atlayacağım diyor. Vallahi deniz sakin diyor. Oo, dalgalı suyun içine attı kendini. Vay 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 vay. Recep amca attı kendini. Joker de kaçıyor. Hayda, gemi mi batıyor yoksa? Niye kaçıyorsunuz ya? Evet, gemiyi mi terk ediyor bunlar arkadaşlar? Anlamadım bir şey. Gemi sakin duruyor. Bunlar sakin durmuyor ama. Hayda. Dur bakalım, yüzsünler birazcık, izleyelim. Sonra biz de gidelim. Aa, dalgalar artmaya başladı. Gelin gelin Recep amca gelin. Aa, tsunami çıktı. Recep amca, Joker gelin. Gelin. Aa, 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 bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Recep amca gel. Recep amca. Recep amca. Örümcek adam dikkat et kendine. Örümcek adam dikkat et, dikkat et. Tsunami çıktı, tsunami çıktı. Kamil dayı kayaya kayaya, kayaya gitmemiz lazım. Karaya gitmemiz lazım. Kamil dayı nasıl gideceğiz? Aa, bir anda her taraf kara bulutlara dönüştü. Şuraya bak, dalgalar. Ne kadar tehlikeli olmaya başladı. Nasıl yapacağız? Eyvah, Joker'le Recep amcayı da bıraktık denize, ya bir şey olursa onlara. Hayır ya, hayır. Hayır, bir önce karaya vurup ilk yardım ekiplerini çağırmamız lazım. Hadi, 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 hadi. Hadi atalım kendimizi bir önce karaya. Oh, şükür geldik. Ya Recep amcayla Joker kaldı ama onlar nasıl kurtulacaklar? Eyvah, tsunami çok kötü gözüküyor. Çok kötü gözüküyor. Eyvah. Ya ben dedim sana ama. Dedim Kamil dayı dedim, bu gemi eski dedim. Tsunami'de. Evet, tsunami'ye yenildik sonunda. Aa, aa gemi patlıyor. Gemi ters döndü. Gemi ters döndü. Hayda, ay. Ay, örümcek adam dikkat et. Dikkat et kendine. Suların içine batıyor. Suların içine batıyor. Bir önce çıkmamız lazım. Bu gemiyi terk etmemiz lazım. Kaçın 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 kaçın. Gemi patlamadan kaçmamız lazım. Kamil dayı nasıl? Nasıl gemiyi düzeltemeyiz mi? Tamam tamam, hemen çıkıyoruz o zaman. Eyvahlar olsun. Başımıza gelenlere bakın. Evet evet memur bey, biz hep birlikte açıldık ama Joker'le Recep amca yok. İlk yardım ekiplerini çağırır mısınız lütfen? Lütfen, yok, onlardan haber alamıyoruz şu anda. Eyvah, nerede ki acaba? Ha, eyvah, polisler de bulamıyor. Ne yapacağız şimdi? Ha, ha. Evet, evet biz bu gemiden çıktık. Biz bu gemiden çıktık. Tsunami vurdu. Tsunami vurunca da Recep amca ile evet Joker yok ortada. Yaşıyorlar mı, hayattalar mı hiç bilgimiz yok. Örümcek adam bas bas, belki buluruz onları. Ha? Karaya vurmuşlardır, bir adaya geçmişlerdir. Hadi bakalım. Hadi ya, ne olur hayatta olun. Yoksa ben bunun vebalini ödeyemem. Ne olur ya. Eğlenecektik, çok zevkli olacaktı. Eyvah, eyvahlar olsun. Joker'le Recep amcadan haber alamıyoruz. Şurada bir ada varmış, bakalım. Belki adaya gelmişlerdir ha. Ne dersiniz?
Belki buradalardır. Hadi ya, ne olur burada olun. Recep amca, Recep amca, Joker, Joker ben geldim bak. En sevdiğin dostun geldi. Ha, burada birileri var. Ha, bunlara ne olmuş böyle yamyam gibi olmuşlar. Ha, sizi buldum be. Joker'le Recep amca. Ne olmuş size böyle? Bana bak bana. Recep amca, Joker benim. Tanımıyor musun beni? Ya Joker ben ben ben. Ben bak ortağın. Ay her tarafın yara bere içerisinde kalmış senin. Recep amca bakın biz geldik. Örümcek adamla biz geldik seni kurtarmaya. Ay ne olmuş siz yamyamlara dönmüşsünüz. Siz bunların ellerine nasıl düştünüz? Bakın bunlar bizim dostlarımız. Bunları alacağız bir kere. Hayır, hayır vereceksiniz onları bize. Vereceksiniz. Hayır, örümcek adam sağ çık, sağ çık. Joker'le Recep'in sağ çık. Ya çek şuradan be. Çekil. Hemen sahip çıkıyorsunuz. Kıyıya vurmuş, ihtiyacı, yarıma, yardıma ihtiyacı olan bir insana bunu mu yapacaksınız? El mi koyacaksınız? Hatırlamıyor diye, bizi hatırlamıyor diye bunu izin vereceğimi mi sanıyorsunuz? Hayır, hayır. Çekileceksin dedim sana. Çekeceksin. Hadi hadi. Hadi örümcek adam. Hemen alalım bunları. Hemen alalım. Bunlar aklını yitirmişler. Bunlar evet. Bunların zekası yerinde değil. Gelin gelin. Size yardım edeceğiz. Tamam mı? Gelin gelin. Evet bak bak bak. Bak sizi hayata döndüreceğiz. Gelin. Bunlar ismini bile hatırlamıyor ki. Evet Recep amca ile Joker ismini bile hatırlamıyor. Neyse şunları bir hastaneye götürüp de evet bir kontrol ettirelim bakalım. Ne yaşamışlar? Kafalarını bir yere mi vurmuşlar? Aa, Recep amca bak sen Tofaş'ı çok seviyordun. Tofaş galerin var senin. Joker bak senin en sevdiğin Mercedes'in seni bekliyor. Nasıl ya? Siz kimsiniz be? Ya bunlar aklını yitirmiş arkadaşlar.